Buna da binmedik demeyiz be. Ha? Çok güzel. Dostlar, fuarın ikinci gününde geldim yine. Zaten 2 gün buradayım. Sonrasında gidiyorum diye. Şimdi hemen bugün de dün Erkan abiyle Erkan abinin karavanını seçmeye çabalamıştık. Bugün de ben kendi adıma fuarda ne var ne yok, benim ilgimi ne çekiyor, ne yapacağım ne edeceğim. Tabii benim de sonuç olarak hayatım değişiyor ve dönüşüyor. Bir şeyler yapma kararındayım. Buna göre de kendimce bir şeyler araştırıyorum diyebilirim. Geçen sene mesela bu fuarda bir tane şöyle bir şey alıp, tamam mı? Şey yapmıştım. Öyle adını arıtma su yapmıştım. Sonra bütün gelenler o arıtma su cihazından istemişti. O dükkan bu dükkan hazır önündeyken göstereyim. Neydi? Abi neydi dükkanın adı ya?
Denizdükkanı.com.
Denizdükkanı.com. Bu abi de dükkanın sahiplerinden envai çeşit işte tuvaletleri vesairesi falan vardı. Bu senede şimdi tabii daha açıklamadım ama kendi niyetimce artık kendime dönüştürmek istediğim bazı fikirlerim var. Çok yakında neler yaptığımı anlatacağım. En başta şeyden başlamak istiyorum arkadaşlar. Şu tuvalet işini, tamam, kasetli kullandık, öyleydi böyleydi, çok güzeldi ama bu kasetli işinden birazcık vazgeçmek istiyorum. Daha rahat edeyim istiyorum. Yani artık dünyada birçok çözüm var. Özellikle Almanya'da, Amerika'da araştırdığım neticede şöyle tuvaletler kullanıyorlar dostlar. Yani bunlar da artık Türkiye'ye geldi. Bunlar vakumlu tuvaletler. Çok değişik ve bayağı bildiğiniz evdeki gibi ama hani böyle eski maceratörlü değil de vakumlu, hiçbir şeyle uğraşmıyorsun abi. Tamam yine ilacı olur, şu olur, bu olur ama kendi parçalayıcısı, sessizliği, deposu vesaire falan. Yakında bunlarla uğraşacağım. Hatta bir tane yaptırayım mı? Çalışıyor mu? Çalışıyor galiba. Şimdi dolduruyor. Hop. Yuttu. Fuarda dediğim gibi kendi kafama göre nerede ne var, neye bakacağım hemen. Bugün madem parçacılardan, yedek parçacılardan girdik konuya. Hemen yine bu piyasada çok sevdiğim, ilk karavanımda da sonrasında da yardım eden şu fikir sahibi arkadaşım Karavanist'in hemen fuardaki yeri burası. Mert abi gel. Babana haber.
İyiyim abi, sen nasılsın? Hoş geldin.
Sağ olasın. Mert abi de Karavanist'in yetkililerinden bir tanesi. Hemen gelmişken abi parçacılardan, buraya parçacılar diyoruz. Dolabından masa ayağına, elektronik sistemlerinden tut da kapılarına, camlarına varana kadar her türlü malzemeyi bulabildiğiniz bir dükkan Karavanist. Dediğim gibi Serhat Bey ve Mert Bey bu işin de piridir. Her konuda yetkilidir. Burada da arkadaşım bırak peşimizi ya. <laughs> Hüseyin Bey'den kaçın abi. Bir geldi mi bir daha bırakmıyor ya. Böyle bir insan. Her zaman yeni bir şey varsa buradadır. Şuranın girişine Veil gördüm.
Real var.
Evet, Veil bu arada benim ilk karavanımın ısıtıcısı, çeşmeleri, şuyu buyu bir İngiliz markasıdır. Türkiye'de tek sizde.
Evet, biz satıyoruz. Aynen öyle.
Tamam abi.
Ne var bir de sende yeni başka bu sene?
EcoFlow var. Bu EcoFlow'un yeni geliştirdiği bir sistem. Lityum akülerle bağlantı yapıyoruz. Bunun içerisinde invertör, redresör, DC-DC bütün elektrik kiti. Bunun içerisinde de sigorta dağıtım kutusu var, 220 12 voltu.
Oo.
Buradan da her şeyini ekrandan kontrol edebiliyoruz. Bu cihazı 15 kW'a kadar akülerini büyüterek sistemi kurabiliyoruz.
Yani tabii ama onun da ona göre fiyatı vardır doğal olarak, değil mi?
Evet tabii. Evet.
Bu konuda EcoFlow ve sistemi konusunda size başvuruyoruz.
Evet.
Süper. Evet dostlar, burada Mercedes'i görüyoruz. Mercedes fuarda boy gösteriyor. Merhabalar, nasılsınız? Çok değişik bir araçla hemen böyle merhaba demiş. Şuradan bakalım. Oo, şahane. Bakalım Mercedes bize ne vaat ediyor? Hadi bakalım. Mercedes deyince insanın tabii beklentisi çok yüksek oluyor, değil mi? Hemen şuradan bakalım dostlar. Domatik'le çift gözlü levye benim karavanda olandan. Şöyle köşeli. Şu yani malzeme kalitesi, kullanılan kombi, CBA, Dometic. Bu tarafta bakıyorum yine Thetford'un dolabı, ısıtıcısıyla dolabı. Yani dostlar, bir karavanda en önemli iki şey var. Daha doğrusu üç şey. Bir, girdin, yalıtım. Nasıl bir yalıtımı var abi arabanın? İki, ısıtıcı. Neyle ısıtıyorsun? Üç, buzdolabı. Onun dışında öyle çok önemli şeyler yok. Ha, bakıyorsun malzeme kalitesine, çok güzel. Gerçekten çok ileride. Tabii şimdi şöyle omzum genişliğini göstereyim. Şöyle bir durumdayım. Birazcık yani dar olmuş ama tabii ki buralara malzeme koymuş ama duvarlara falan kullandığı malzemeler, tavanda kullandığı malzemeler, Truma'nın Aventas'ını kullanmış vesaire. Her şeyini olması gerektiği gibi kullanmış. Hiçbir itirazım yok. Ancak domatik camlar, yani piyasada olabilecek en yüksek şeyleri kullanmış. Düz bir arabaya yapmış bu arabayı. Gerçekten zeminde kullandığı malzeme de birinci sınıf. Uzunlamasına yeni çıkan bir sistem bu. Ama sevgili dostlar, mesela şunlara dikkat etmekten bahsediyorum ya. Tarz evet, minimal dünyanın yeni çizgileri bunlar ama karavanda bizim en olmazsa olmazımız tasarım olsun diye değil, güvenlik olsun diye arkadaşlar bir kere bizde yuvarlak olacak. Ancak bunlar da başka türlü bir ovalliğe gitmişler. İtirazım yok. Şunlar belki bir üstüne kaplanabilir bir şey olabilir. Yine burada karavan tuşlarıyla gayet net açıklayan bir sistem. Çok şurada geniş bir alan. Çok güzel bir tasarımı var. Banyosuna bakalım hemen. Oo, banyo da güzel. Thetford'un taharetle koymuşlar. Çok güzel. Çok tasarımı çok şık.
Çok yakışıklı bir alet yapmışlar arkadaşlar. Şimdi arabanın içi bu şekilde. Bu sonuç olarak ticari bir araç. Böyle çıkıyor. Böyle bir alan az önce gösterdiğim şu araca dönüşebiliyor. Yani araç bundan şöyle bir yaşam alanına dönüşebiliyor sevgili dostlar. Bu arada ön perdeler de gözümden kaçmadı.
Evet.
Yani bu şunları yaptırmak tabii ki karavancı dostlar bilir. Oradan aldım, burada aldım. Mehmet Usta da yaptırdım. Hasan abi geldi, öyle bir şey yok. Gerçekten her şeyle beraber çok şık bir karavan olmuş dostlar.
Canım görüşürüz Mehmetciğim.
Evet sevgili dostlar, fuarda dikkatimi çeken bir karavan oldu. Daha doğrusu camper oldu. Ve bu camper çok sade tasarımıyla, rengiyle, iç dokunuşuyla, birçok şeyiyle gerçekten ilgimi çekti. Ve bu firmanın adı Vitavan. Bu arkadaş da dükkanın sahibi Vitavan değil mi dostum?
Evet.
Bu kardeşim 26 yaşında İzmirli bir arkadaşım. 2 yıldan beri bu işin içindeymiş, yapıyormuş ama sanırsın 40 yıldır yapıyor gibi. Şunun renklerine bakalım mı abi? Gel. Tasarımı, yapılan işler, renkleri, kullandığı duvarları, malzemeleri, dolapları, dolapların içleri, aracın genişliği. Merhaba, kusura bakmayın şöyle girmiş oldum. Şöyle bir oturma grubu yapmış arka tarafa. Aynı zamanda burası da yatak olabiliyor. Şöyle bir tuvalet banyosu var. Her tarafta gerçekten ufacık ayrıntılara varana kadar dikkat etmiş. Gayet şık, tertemiz, minimal renkleriyle, malzemesiyle. Gerçekten kardeşim samimiyetle söylüyorum, seni tebrik ediyorum. Çok güzel bir karavan olmuş, biliyor musun?
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür.
Kardeşim ne kadar bu arabalar?
Abi bu araç KDV ve ÖTV dahil 1.8 milyon.
Milyon lira.
Evet, otomatik vites, 0 kilometre araçlarımız.
Tamam. 1.8 milyon lira.
Evet.
Gayet güzel. İyi fuarlar diliyorum. Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Eyvallah kardeşim, görüşürüz. Evet dostlar, oradan çıktım. Hemen yine bir önceki videoda da olduğu gibi buradan geçmeden olmuyor gibi. Böyle şu araba çok hoşuma gitti ya. Vallahi billahi. Dostlar döner miyiz bu işe? Ben Bodrum'da da bu arabayı görmüştüm. Arabanın dışı çok şık ya gerçekten. Acık pahalı ama çok güzel gerçekten. Birinci videoda da göstermiştim. Tabii fuarda Tiny House'lar da mevcut. One Life diye bir firma var. Dış tarafı böyle şık bir tasarımla, ahşaplı mahşaplı. Hani ilgilenen için yine de göstermemiş olmamak adına şöyle girip sizlere göstermeyi isterim dostlar.
Renkleri falan gayet güzel. Bildiğin ev ya işte. Burası yatak odası sanırım. Şu tarafı da alo. Alüminyum doğramalar, tuvaleti ve duşu dostlar. Tertemiz, kompakt bir yapı. Şimdi şu tarafında da üst katı olan bir model var. Çok kalabalık. Şimdi insanları da çekmek istemiyorum ama şöyle hemen şuralardan göstereyim yine. Şöyle. Karşıda da yine bir modeli var. İlgisini çeken arkadaşlar sitelerine girip bakabilirler diyebilirim. Envai çeşit karavan firması var mesela Minabas diye böyle bir Mercedes ve Volkswagen'den yapmışlar. Yine içleri yani 3 aşağı 5 yukarı aynı. Şu tarafta yine böyle bir tiny house durumu var. Hadi madem tiny house'tan girdim, azıcık tiny house'ları göstereyim dostlar. Böyle bir uzun videoda olabilir. İsteyen istediği modele bakabilir. Şöyle bir girip bakalım hemen. Girer girmez böyle bir oturma grubu bizi karşılıyor. Oh, bilgisayarı da var. Bunu da veriyorlar yanında. Şöyle bir mutfağı şeyi. Bu birazcık daha küçükçe. Her yerde bilgisayar. Her yerde bilgisayar veriyorlar ya. Şöyle bir tuvaleti, duşu. Efendime söyleyeyim bir de şöyle bir yatak odası. Allah bereket versin. Gayet güzel. Çeşitler bol. Kolay gelsin. Şimdi bir de şöyle bir tiny house var.
Nasılsın abi? İyisin?
Bak sağ ol kardeşim benim.
Hepsi ahşap abi.
Şöyle.
Profil, alüminyum, pimapen yok.
Şimdi bakıyoruz kardeşim şu şekilde. Girer girmez sağ tarafta böyle bir çok duvarları duvar kağıdı sıcacık bak ahşaptan.
Boyanabilir duvar kağıdı. Rica ederiz.
Gayet oh çift camlı.
Doğramalı. Ahşap doğraması. Aynen öyle.
Camlar da çift cam. Vay çok güzel, çok sıcakmış ha, eskitilmiş şeyler falan.
Evet. Bunların hepsi çamdır abi, birinci kalite.
Tabii şuralar birazcık her tarafı aynı beyaz olunca biraz boğmuş gibi. Şu şeylerin aynen bunların rengi bir tık değişse çok daha değişik derin olabilir.
Eskitme yaptık o yüzden. Değiştirebiliriz abi.
Tabii ki boya çok güzel ama renkler, renkler, seçimler. Nasıl yakıştı mı? Şöyle bir tuvaleti, efendime söyleyeyim şöyle bir duşu var. Ve şu ana kadar girdiğim en genişlerden bir tanesi ve dediğin gibi ahşap olma durumu da çok şık. Üst tarafa çıkınca da herhalde.
Yatak odası abi. Hepsi ahşap.
Ha, bunlar da şey mi?
Bunların aynen öyle.
Hepsi çekmeceler.
Hepsi saklama çekmece.
Çok güzel. Şöyle de göstermiş olayım göremediysek.
İlerisi elbise askı dolabımız. Sol tarafında da TV ünitesi ve kitaplığımız var abi.
Hoppa. Aa, yatak oluyor burası. Böyle böyle dolaplar yapmışlar.
Çift kişilik yatak çok rahatlıkla sığıyor abi buraya.
Çok güzel. Gerçekten güzelmiş. Dış taraftaki yüksekliği de şu.
Ha dostlar. Çok güzel. Kaç para kardeşim bu?
560 bin pazarlık payımız da vardır abi.
Yani
Yalıtımız da böyledir. Şu gördüğümüz beyaz Graz House.
Graz House Kartal'daymış.
Evet.
Şöyle ahşaptan.
Bu yalıtımımızdır abi. Beyaz gördüğün duvardaki şey lambiri yalı baskı, arkasında nem bariyeri, kontraplak, duvarların arası ahşap konstrüksiyon olduğundan dolayı izocam vardır folyolu. Sonra tekrardan buraya kontraplak, nem bariyeri.
Oo. Burada üşümezsin diyorsun.
Hiçbir şey olmaz abi. Buraya da klimanı koydum mu yaz günü.
Şahane. Bitti gitti. Yine Tiny House'tan devam edelim. Mirsa nasıl okuyamadım ha? Mirsa mı? Mirmasiv mi? Öyle bir şey yazıyordu ama bakacağız. Buradan girdik. Bismillah. Merhabalar. Oo, bu değişikçe. Şöyle uzuyor. Hoş bulduk efendim. Camlı. Oo, üstü de açılıyor, kapanıyor. Bak bak bak. Çok güzel. Tarz. Geniş. Ha, yukarıda da yer var. Devasa bir mutfak. Hemen burada böyle bir, ne kadar güzel bir duvar kağıdıymış be. Yok, duvar kağıdı değil, boya. Neyse, şöyle bir duşu var. Tuvaleti böyle. Ha, parçalayıcı bak. Bu da yine Saniflow'un sistemlerinden bir tanesi galiba. Parçalıyor, yukarı fırlatıyor falan. Şöyle yukarı doğru da çıkayım. Hemen çıkayım. Ha, üst katı dediği orasını şöyle balkon olarak kullanmış. Burayı yatak yapmış falan. Böyle değişikli tabii. Tarz meselesi. İncik. Farklı şeyler mevcut tabii ki. Yine böyle bir tiny house daha var dostlar. Şöyle yine yani yine bunun da böyle üstünde bir yatak odası. Merhaba kardeşim, hoş bulduk. Şöyle bir lavabo, duşu, tuvaleti, rengi mengi çok güzelmiş ya. Şu renkler bak hoşuma gidiyor ha. Ne diyorsunuz? Bunlardan olur mu? Bunun azıcık daha koyusu olabilir bak. Aynı görüyor muyuz bilmiyorum ama çok şık duruyor. Merhaba, hoş bulduk. Burası da yatak odası mı oluyor?
Evet.
Oo. Her tarafı aynı renkler olmuş. Çok şık. Ne o, ödüller mi?
Evet. Bunlar Türkiye'nin yeni çelik yapı ödüllerimiz.
Vay be. Oh. Çok güzel. Çocuklar hani böyle takdir belgesi alınca yatak odasına asarlar ya, onlar gibi olmuş.
Evet.
Çok güzel. Belgin de fuara geldi dostlar. Şimdi işte bakalım burada ne var ne yok, nereye ne yaparızın peşindeyiz. Aslına bakarsan Belgin'e motokaravanı aşk etmeye çalışıyorum. Ne diyorsun Belgin?
Ben zaten aşık oldum yani motokaravana. Artık Gökhan'a bir <laughs> motokaravan şart.
Dur lan.
Yeter artık.
Çekme karavanı alıp böyle bir minibüsün arkasına koyabiliyorsak olsun diye. Böyle büyükçe bir şeyler. Galiba dostlar biz bu işe gireceğiz gibi. Ha Belgin?
Evet.
Görünce de şimdi bir hoşuma gitti.
Değil mi? Vallahi.
Vallahi güzel.
Ya şıklı şöyle.
İçine de bakalım hadi.
Aynen şunu çek.
Bak bu koltuğun kumaşı güzel. Bu da güzel.
Yani böyle bakalım çeşitlere falan bakıp beğeneceğiz. Bu da aşağı yukarı aynı ama mutfağı bu tarafta bunun. Öbürünün karşıdaydı. Bununki burada. Şu turuncu renkler falan da güzel olmuş. Çok ışıklı gerçi ama değil mi? Çok fazla yani. Birazcık bir ayarlar çekilebilir. Yani böyle yatak istemem.
Evet ama böyle parlak falan olmayacak. Ya şu da çok aslında hoşuma gitmiş.
Tabii tabii.
Sanki daraltmıyor beni ya.
Evet evet. Evet ben de bak şurada bir tane şey var.
Ama koltuğun kumaşı güzel. Kumaşı çok güzelmiş o koltuğun bak. Rengi de güzel böyle pembemsi bir.
Yani dışları vesairesi falan da çok güzel ya. Çok heybetli duruyor yani.
Ya şu şey, bu ayrıntılar çok hoşuma gidiyor. Beyazın üstüne bu. Mesela böyleler. Anladın mı? Masa da öyle olabilir. Masa da güzel duruyor. Sıcak duruyor ya.
Bilmiyorum işte. Bakalım.
Ama kesinlikle mat o beyazlar yani.
Belgin karavanı aldı. Tuttu renklerini beğenmeye başladı. Bakalım.
Kulpları da böyle mat siyahla falan değiştirebiliriz. Mat siyah böyle oluyor ya.
Yani sen ahşapla beyaz seviyorsun.
Kulplar parlak parlak.
Ahşap ve beyaz.
Ahşap beyaz ve siyah kulplar falan böyle.
Ha.
Ikea tarzı mı diyeyim? <laughs> Evet.
Aynen Ikea tarzı gibi. Şunun duvarları gibi falan. İçeride biri var kızıyor bizi çekmeyin diye de.
Onun da koltuk kumaşını da yani.
Baksana deposuna falan bak Belgin. Büyük büyük depolar. Her işimizde görür bunlara. Güzel. Bakacağız dostlar, bir ayar çekeceğiz. Buralara yakın gibi duruyoruz. Bakalım neler olacak. Şuraya gittim, ağzıma mesir macunu verdi. Bir Manisalı firma, konuşamıyorum. Ama böyle bir şeyin içine girdim dostlar. Dur şuradan göstereyim. Kubbe. Böyle değişik. 9 saatte kuruluyormuş. Böyle uzay mekiği gibi, kapsül gibi. Değişik, havalı bir şey. Camları da var. Ama şu camlar işte sera etkisi yapar Bodrum'da.
Isı camları. Güneş gözlemi
Yok, burada yurt dışından gelen bir güneş
Ama şeylerde falan iş yapabilir. Değişik ya. Firmada bu. Kaç para bu abi?
Bu fuara özel 15.900 dolar.
15 bin lira.
15.900 dolar.
15.900 dolar.
Ha dolar. Lira deyince dedim ne oluyoruz ya? Dışı da bu. Türk işi değil mi abi bu? Abi yerli malı olması benim hoşuma gidiyor ya. Hadi rast gelsin, eyvallah.
Çok teşekkür ederim.
Tabii madem devam ediyoruz dibine vuralım. Tiny House'a doyuracağım sizi dostlar. Karavandan çok Tiny House olduk. Open House'muş bak.
Mutfağı var. Aynen burası açılabilir. Slide out'lu bir sistem var anladığım kadarıyla. Burası böyle dışarı açılan. Adana'dan da böyle gelmiş. Adana'dan. Slide out sistemi şudur dostlar. Böyle. Buradan da yukarı çıkış var. Böyle bir merdivenle. Yapay zekaya sahipmiş. Böyle. Oh. Açılmış falan. Ulan düşmeyelim insan, böyle dışarı çıkıyoruz hissiyatıyla. Şöyle. Değişik yine güzel tasarımlar. Renkler vesaire. Çok güzel. Böyle farklı. İşte insanlar çok olduğu için çekmek istemiyorum. Ama şöyle aralardan dostlar yine gösterdiğim kadar. Şöyle bir full cam yatak odası. Buradan da şöyle üste çıkılıyor. Geleceğim. Böyle bir terası var dostlar. Komple de üstü kullanılıyor. Ya neler neler. Oh, havuzumuz da var. Hadi bakalım çimmez miyiz? Bu yumuşak bir şey mi lan? Böyle test edeyim. Patlarsa patlar. <laughs> Vallahi yumuşak plexi biliyor musun? Şöyle sistem bak, havuzur havuz. Çat diye gelip kurarlar. Hani öyle evin mevin varsa önüne çatadana eşeleyip demek ki koyuyorlar. Merhaba. Böyle bir havuz. Aa bak burada da bunlar da süslü havuz. Ne kadar mesela böyle bir şey?
Bu 3'e 1,5, bu fuar için olan bir şey. 3'e 5, 1,50 derinliğinde örneğin en küçüğü diyelim. Harfiyat altyapı ve peyzaj hariç şu anki fuar fiyatımız 72.500 artı KDV.
Şu nedir peki?
Hangisi? Onlar yuvarlak çap havuz. İki çapında 1,10 bunun ebatı.
Motoru falan filan var burada.
Tabii pompa filtresi yok, hayır değil.
Bu jacuzzi midir? Nedir yani şimdi?
Normal aslında yüzme havuzu gibi ama tabii ki yüzülmez. Serinlemek amaçlı gibi düşünün. Yani daha çok tin house'larda, bungalovların önüne konulan bir şey oluyor.
Şuradaki havuzlardan yapıyorsunuz değil mi?
Evet.
Şu. Bunlar
Biraz önceki dediğim 3'e 5 örneğin bu modelde olanı.
bu mu 72 bin lira?
72.500 artı KDV ama bu tamamen peyzajı, harfiyat altyapısı hariç olarak düşünün. Sadece havuzun kasası, iç kaplaması, pompa, filtre, trafo, havuzun içindeki lambası, nozulu, 3 basamaklı merdiveni, nakliye ve montajıdır. Tüm Türkiye'ye hizmet veriyoruz. Aslında tüm dünyaya.
72 bin lira.
Evet.
72 bin liraya.
Evet.
Vay be, çok iyi.
Fuara özel fiyatlar.
Çok iyi. Alın hemen evin önüne bir tane. Türkiye'nin bir önceki videoda vardı. İlk elektrikli arabası Joyce Car arkadaşlar. Burada malı hemen anında burada yakaladım, çevirdim ve biniyorum. Ulan uzay mekiğine binmiş gibi oldum yalnız var ya. Çok güzelmiş ya. Çok tatlı abi. Şöyle bir ekranı var. Aman önümden çekilin acemisiyim. Vallahi çarpıveririm. Bir anda değişik oldu yalnız ya. Çok güzel bir hissiyatı. Oydi. Tak tak diye vuruyor. Oha. Wow. Ulan. Şş.
Aman diyeyim, acemisiyim. Bakalım. Değişik yalnız ha. Şöyle bir alet, şöyle bir hissiyatı var. Hayırlı işler. Gezer miyiz gençler? Çok değişik gerçekten dostlar. Türkiye'nin ilk yerli arabası her şeyle beraber. Elektrikli başka araba çarpmayalım. Dur aman. Her yerde gözüküyor yalnız ha. Turu birazcık zayıf ama verimli. Merhabayın. Yapıştırınca gidiyor mu? Aa! Kornası var mı lan? Milleti ezmeyelim sonra. Aman diyeyim. Böyle bir şey. Buna da binmedik demeyiz be. Ha? Çok güzel. Seni sırtımda gezdiririm. Ne yapalım be abi? Gayet güzel dostlar. Gerçekten değişik bir tarzı var. Fuarda elektrikli arabayla gezmedim de demem. İnşallah gördüğümü görüyordur. Şöyle bir hissiyatı var. Vay be. Buralarda geziyorsa mahallede neler eder. Her işini görür. Evet dostlar, dün karavan fuarında çekme karavanlara yönelmişken bugün bu tarafta da motokaravanlar, efendime söyleyeyim semi entegre karavanlar ve tiny house'ları size göstermeye gayret ettim. Güzel bir fuar bence. İnşallah herkes istediği karavana kavuşur, istediği karavanla gezer. Karavan güzel olduğu kadar zor ama güzellikleri zorluklarına göre daha güzel, daha hoş bence. Ben seçimimi her zaman karavandan yana yapıyorum. İnşallah yeni karavanımızda, yakında açıklayacağımız karavanımızda güzelliklere sebep olur diyorum. Bye.